Merhaba, ben Buse Nur Karayiğit, yirmi iki yaşındayım. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sinema ve Televizyon Bölümü mezunuyum.
Ben de Ekin Emeksiz. Galatasaray Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler son sınıftayım.
Size Kadıköy Kültür Evi'nin nasıl oluştuğundan ve hangi amaç doğrultusunda kurulduğundan bahsetmek istiyoruz aslında bugün burada. Hem pahalılaşan hayat şartları, hem üniversite öğrencilerinin sosyalleşecek alan bulama-, bulamaması, hem kültür sanat faaliyetlerine ulaşamaması ve erişememesi sonucu, hem de kulüp faaliyetlerinin aktif olmaması sebebi sonucu ile bir alternatif zemin olarak genç arkadaşlarımıza ve genç sanatçılara bir alan açma ihtiyacı doğrultusunda çıktı.
Kolektif bir şekilde beraber üretimin sağlanması ideali üzerinden aslında beş arkadaş, beş kadın arkadaş olarak biz bu yola girdik.
Dayanışmayla dönen bir yer olarak kurguladık ve hayata geçirdik. Aslında şöyle, Kadıköy Kültür Evi hangi ihtiyaçlara karşılık veriyor ondan bahsedebiliriz. Burasının kocaman bir bahçesi var. Bu bahçeyi daha çok şu tür etkinliklerde kullanıyoruz. Yaratıcı drama, yetişkinler için oyun atölyesi yaptık. Böyle alternatif minik tatlı konserler düzenliyoruz.
Açık hava sineması gerçekleştiriyoruz biz her salı saat yedi sularında. Onun da çok büyük aslında hani kitlesi oluyor. Çünkü gerçekten artık sinemaya gitmek bile çok büyük bir maliyet olduğu için hani öğrencilerin ya da her türlü kitlenin gelip burada ücretsiz bir şekilde açık hava sinemalarına katılmalarını da sağlıyor bize bu açık alan ve bahçemiz.
Geçenlerde Sanat Pazarı adlı bir etkinlik de düzenledik. Yine aynı şekilde bahçeye sanatçı arkadaşlarımız standlarını kurdu ve o standlarda kendi ürettikleri eşyalarını satışını gerçekleştirdi. Böylelikle hem genç sanatçılara da alan açmış olduk, hem de üretilen şeylere üretim yapan arkadaşlarımızın kitleye tanıtma ihtiyacını da sağlamış olduk. İki tane de odası var. Bir odayı atölye odası olarak kurguladık. Diğer odayı da kütüphane ve ders çalışabilecek bir alan olarak kurguladık. Yine aslında üniversite öğrencilerinin sorunlarından yola çıkarak böyle tasarladık.
Çünkü e, sınav ve vize dönemlerinde bizim de öğrenci olduğumuz zamanlardan beri hani kütüphanelerin dolu olması, insanların çalışacak masa, alan bulamaması doğrultusunda burayı yine bir alternatif zemin, bir e, ihtiyaç olarak kurguladık. Dediğimiz gibi dayanışmayla döndüğü için kitap bağışı şeklinde de ilerliyor.
Hayatın çok kapatıldığı da hani bir dönemlerden geçtiğimiz için hani buranın açık havası da Kadıköy gibi merkezi bir yerde insanları da hani kendi, kendilerini daha rahat hissetmeleri olsun. İçeride ders çalışıp açık alanda e, çaylarını kahvelerini içebilecekleri bir zemin sağlaması adına da çok bizim için verimli oldu açıkçası.
Etkinliklerimiz de aslında şu doğrultuda gerçekleşiyor. Herhangi bir kültür sanat alanında bir şey yapmak isteyen herkese açık. Bize herhangi bir sosyal medya hesabından ulaşıp mesela ben fotoğraf atölyesi vermek istiyorum diye mesaj attığı doğrultuda müsait olduğu bir gün Kadıköy Kültür Evi'ne onu çağırıyoruz. Ona uygun bir takvim belirliyoruz ve etkinliğini yapmasını sağlıyoruz. Etkinliğini, içeriğini tamamen kendisi belirliyor. Bizim herhangi bir şekilde müdahale olduğumuz bir durum yok. Aslında genç sanatçının ya da genç arkadaşlarımızın ne tür etkinlikler yapmak istediğini ya da buraya ne tür bir katkı sağlamasını kendilerine bırakıyoruz. O doğrultuda da etkinlik takvimlerimiz belirlenmiş oluyor aslında. Bugün e, bir serigrafi atölyesi gerçekleştireceğiz.
Tekrar bas. Şimdi bas. Evet. Sana bıraktım. Tamam.
Ne olur olsun, ne olur.
Serigrafi atölyemizde e, Aylin ve Şevval arkadaşlarımız bize eşlik edecek.
Bunun içine koyuyorum. Üstüne geçiriyorum ben.
Basacağım.
Abi herkes kendi tasarımına koyacağım.
Bunu isteyen var mı? Ben bunu basacağım.
Bu alanda serigrafi nasıl yapılır, işte serigrafinin amacı nedir, neyi kapsar, ne tür alanda bir üretim yapılır e, tarzında biz de dayanışarak aslında gelen kitleye tırnak içinde o e, klasik eğitmen, e, öğretici pozisyonunda değil de birebir kolektif bir şekilde e, bir üretim nasıl yapılır o konuda bize yardımcı olacaklar.
Diğerine de bu. Şey falan demişler ya da küçük şeyleri bunlar altı küçük bir kenarı kolay.
Genç arkadaşlarımızın ve genç sanatçılarının hayata ve topluma dair söylemek istediği birçok şeyi burada e, malzemeleri birlikte üreteceği ve o materyalleri yansıtabileceği bir alan ve etkinlik de olacak bugün.
Yes, çok güzel oldu. <laughs> Bayağı güzel oldu. Çok sevindim. Ellerine sağlık.
Hep böyle bireysel, hep sorunlardan bahsediyorsun e, ikili üçlü konuştuğunda. Aslında benim de şu problemim var, aslında benim de şu şöyle şu böyle vesaire diye. Ama bunu bir üretime döktüğün zaman hem sanatçıyı besleyen bir e, yanda duruyor hem de öğrettiğin şey gerçekten birçok insana değebiliyor ve ulaşabiliyor. Bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz ve aslında Kadıköy Kültür Evi'nin E, kolektif bir üretim yapmasını söylerken bundan bahsediyorduk. Buraya alan açtığımız doğrultuda her gelen kişinin burada birlikte düşünüp ürettiği ve üretimini gerçekten topluma yayabildiği bir e, formatta devam etmesini şimdiden gerçekten kurguluyor ve bunun için çalışmalarımızı da örüyoruz.
Evet. Kadıköy Kültür Evi'ni aslında değerli kılan her türlü etkinliğimizde bir konu sınırı ya da bir kural, bir, e, bir üst yapıyı aslında hani geçmeden burada gerçekten her kültür sanat dalını ayrı ayrı dokunan etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Resimden anlattığımız gibi yani işte serigrafi atölyesinde bütün workshoplar derken e, bu şekilde bir e, çoğulculuğu da aslında gözetiyoruz.
Ve bence Kadıköy Kültür Evi'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi o bahsettiğimiz alternatif ve ulaşılabilir bir zemin olması. Hesaplarımızdan bize ulaşıp birçok insanlar e, yapmak istedikleri birçok şeyi bize belirtebilir. O ulaşılamayan ya da araya birkaç kişinin aracını soktuğun şekilde ilerleyen bir format değil. Her alanda, yani insanlar ne yapmak istiyorsa, kolektif bir şekilde üretmek istiyorsa, buna dahil olmak istiyorsa ve bize dayanışmak ya da ne bileyim kendi ürettiği şeyleri bir şekilde insanlara e, anlatmak, tanıtmak istiyorsa Kadıköy Kültür Evi gerçekten çok ulaşılabilir bir mekan. <laughs> Yani.
Bu, bu röportaj vesilesiyle de bizi izleyen, dinleyen genç sanatçılara, sanatla ilgi duyan, bir şeyler üretmek isteyen bütün arkadaşlarımızı da davet ediyoruz.
Evet.